Coinland YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere CoinMarketCap'in düzenlemiş olduğu MBOX Öğren Kazan etkinliği hakkında bilgi vereceğim. Hazırsanız başlayalım.
You know, girl.
Arkadaşlar, CoinMarketCap'i biliyorsunuz, bizim için bir kılavuz niteliğinde, aynı zamanda site kendi içerisinde pek çok ödül kazanabileceğimiz etkinlik düzenlemekte. Bu etkinliklerden birisi de öğren kazan etkinlikleri. Bu öğren kazan etkinlikleri dahilinde yeni bir etkinlik başladı arkadaşlar. Yeni başlayan bu etkinlik MBOX etkinliği. Bizler bu MBOX etkinliğine katılıp buradaki videoları izleyeceğiz. Aslında izlemeyeceğiz. Sonrasında da bu etkinlikle ilgili quiz'i yanıtlayıp ödül kazanma hakkına sahip olacağız arkadaşlar. Bakın, MBOX etkinliği burada arkadaşlar. Ben bu etkinliğin linkini videonun açıklamalar kısmına bırakacağım. Bu etkinliğe katılabilmek için mutlaka CoinMarketCap hesabınızın ve Binance hesabınızın olması lazım arkadaşlar. Çünkü etkinlikten kazanacak olduğumuz ödüller Binance hesabımıza yansıyacak. Bakın, buradan Earn MBOX diyorum arkadaşlar. MBOX ile ilgili bir, iki, üç, dört, beş farklı ders bulunmakta arkadaşlar. Bizler buradaki videoların hiçbirini izlemeyeceğiz. Hemen biz şu kısma, quiz kısmına gelelim arkadaşlar. Tek quiz kısmına. Bu etkinlik yirmi üç Haziran iki bin yirmi bir günü başlamış ve bir Temmuz iki bin yirmi bir günü saat yirmi üç elli dokuza kadar devam edecek arkadaşlar. Etkinlikte ödül kazananlara bir K verilecek. Bakalım bir K'in şu anki güncel değeri ne kadar? bir K yani Momo Key şu an için yirmi dolar seviyesinde arkadaşlar. Eğer biz bu etkinlikte kazananlar arasında yer alırsak yirmi dolarlık bir ödül kazanacağız. Bakın, burada start diyorum arkadaşlar. Evet, ben robot değilim dedikten sonra gördüğünüz gibi burada I agree diyorum arkadaşlar. Burada yes diyorum. Şu an benim CoinMarketCap mail adresimi istiyor. Ben hemen onu giriyorum buraya. Siz de buraya kendi CoinMarketCap mail adresinizi girmeniz lazım. Sonrasında Next'e basacağız.
Ben CoinMarketCap mail adresimi girdim arkadaşlar. Bu kısımda benden Binance User I D'mi istiyor arkadaşlar. Bunun için gene Binance hesabıma giriyorum. Bakın şurada benim dashboard'uma girdiğimde benim user I D'm şu kısımda yer almakta. Bakın şurası benim user I D'm arkadaşlar. Ben bunu kopyalıyorum ve geliyorum buraya yapıştırıyorum. Sonra Next'e tıklıyorum. Şimdi arkadaşlar buradaki ilk sorumuzun cevabı A seçeneği olacak. İkinci sorumuzun cevabı ise üç olacak arkadaşlar. Üçüncü sorumuzun cevabı ise GameFi olacak. Dördüncü sorumuzun cevabı A seçeneği olacak. Beşinci sorumuzun cevabı Binance Smart Chain olacak. Ve son sorumuzun cevabı ise arkadaşlar, bakın burada son sorumuzun cevabı Momos olacak. Evet arkadaşlar, ben bütün soruları yanıtladım. Şimdi benden Binance Smart Chain cüzdan adresimi istiyor. Burada bir uyarıda bulunmuş. Lütfen diyor, merkezi borsalardaki Binance Smart Chain cüzdan adresinizi vermeyin diyor. Peki biz burada hangi cüzdan adresimizi vereceğiz arkadaşlar? Bizler burada Trust Wallet, MetaMask, SafePal, Binance Smart Chain cüzdan adresimizi, ben buraya MetaMask'taki Binance Smart Chain cüzdan adresimi vereceğim. Bakın onu da geldim buraya kopyaladım ve submit diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben M B O X'ın Öğren Kazan etkinliğine katıldım. Ve bu etkinlikte kazanmam halinde bir K token kazanacağım. Bir K token'un güncel değeri de yaklaşık yirmi dolar. Umarım ben ya da bizim kanalımızdan pek çok arkadaşımız bu etkinlikten ödül kazanır. Bu etkinlikte dağıtılacak olan token tutarı ise bin adet. Bu videomuzda sizlere CoinMarketCap'in M B O X Öğren Kazan etkinliği hakkında bilgiler verdim. Bu ve bu gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar lütfen Coinland YouTube kanalına abone olun, videolarımızı beğenin ve yorumlar kısmından bizle etkileşime geçin. Ayrıca kanalımızın bildirimlerini açmayı da unutmayın. Bir başka airdrop videosunda görüşünceye dek hoşça kalın.